Dünyayı güzellik
Kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Ne güzel bir söz değil mi? Neden bu sevilen kişi kendimiz olmuyoruz? Öncelikle kendimizi sevmiyoruz. Hep başkaları üzerinden gidip hep başkalarının memnuniyeti, onayı, sevgisi, saygısı, hep başkaları var hayatımızda. Biz neredeyiz? Biz yokuz. Başkaları için yaşamak, başkalarının onayı için yapmak, başkalarının sevgisi için yapmak, başkalarının korkusu için yapmak, hep başkaları için yapmak. Ya da başkalarını kaybetmekten korktuğumuz için yapmak. Hep başka odaklı yaşıyoruz. Hep başkaları odaklı yaşıyoruz. Biz neredeyiz? İnsan kendini sevmeden, kendine saygı duymadan, kendini kabul etmeden,
kendini başarılı,
güzel ve benzeri şeyler bulmadan başkalarını nasıl sevebilir? Çok merak ediyorum. Yani biz kendimizi yaşamadan başkalarının yaşayışlarını nasıl algılayabiliriz? Sözün kısası sevmek. İyileşmenin temel unsuru sevmek. Sevgi iyileştiriyor.
Dinler ve benzeri işte.
Ekoller, akımlar, Doğu mistiklerinin söyledikleri hep bir noktada sevgi üzerinde kilitleniyor. Sevgi enerjisi üzerinde kilitleniyor. Şifacıların yöntemlerine baktığımız zaman sevgiyle iyileştirmekten bahsediyor. Ve Tanrı'yı da bir çeşit sevgi olarak tanımlamaya başladılar. Sevgi.
Peki bu sevgiyi
Neden kendimizden eksik tutuyoruz, kendimizden sakınıyoruz ve kendimizi sevmiyoruz? Kendimizi sevmek, olduğu gibi kabul etmek çok mu zor? Başkalarını sevmek daha mı kolay? Çok merak ediyorum.
Başkaları için
Yaşamak, başkalarının onayı için yaşamak ve başkalarının sizi sevmesi için çabalamak daha mı kolay? Bunu biz kendinize sormanızı istiyorum.
Ben kendime çok sordum. Ve kendimi sevmek aslında çok daha kolay. Çünkü başkaları merkezli yaşadığın zaman her şeyi, her türlü inisiyatifi başkalarına bırakıyorsun. Sen yoksun. Onların sevgisini talep ettiğinde onların inisiyatifini de kabul etmiş oluyorsun. Onların kurallarını da kabul etmiş oluyorsun.
Oysa kendin yaz kuralı.
İnisiyatifini kendin koy ortaya. Kendini sev. Çok kolay. Sadece sev. Aynaya bak, sev. Günde defalarca kendini sevdiğini söyle. Tüm hücrelerini ikna edene kadar kendini sevdiğini tekrar et. Kendini sevmenin, kendini sevmeyi kabul etmenin bana göre tek yolu bu. Ben kendimi seviyorum ve kabul ettim. Kendini kabul ettiğin zaman başkalarını kabul etmek ve onları kendinin dışında tutmak çok daha kolay. Bence bunu bir denemelisiniz.
Kalbin üstünde
Ki o güzelim çiçekleri özellikle seçtim. Ama acemiliğimin kusuruna bakmayın. Teknoloji kısmında biraz acemiyim.
sizlerle birlikte
Sizlere hazırlamış olduğum bu videolarla birlikte teknolojiye hakimiyetimi de pekiştireceğim. Kendimi seviyorum. Kendimi sevdiğim için herkesi seviyorum. Tüm yaratılanları seviyorum. Ve herkesi kabul ediyorum.
iyi günler diliyorum.
Görüşmek dileğiyle.